Evet, değerli Kalemşah TV izleyicilerimiz. Bugün Yörük kültürünü araştırmalarımızın yanında bu kültüre gönül vermiş, bu kültürün içinde var olan kültür elçisi insanları da ziyaret ediyoruz. Yanımda Kültür ve Turizm Bakanlığı somut olmayan kültürel miras taşıyıcılarından mahalli sanatçımız Süleyman abim var. Biz konuya girmeden evvel kendisini soralım. Süleyman Erdönmez kimdir?
Ben 1963 Kozağaç'ta doğdum. İlkokul, ortaokul, lise tahsilimi burada bitirdim. Burdur'da yaşıyorum. Burdurlu oldum artık.
Hangi alanları icra ediyoruz?
Ben cura icra ediyorum. Bir de kabak kemane öğrendim. Bunu da icra etmeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Türk halk müziği yöresel olmakla beraber Türkiye'nin her yerinden türküleri çalıp söylemeye çalışıyorum.
Bu sanata merakımız nereden başladı?
Bu sanata merakım ben 1978 yıllarında benim mahallemde Kozağaçlı Sabri Özdemir, Ömer Ali İnce, Faik İnce'nin babası, onlardan esinlenerek bunlarla beraber çalmaya başladım. Artı ortaokulda müzik öğretmenim vardı. Hala sağ görüşüyorum. Eşref Aykan. Onunla da müzik derslerinde curamı ve sazımı götürürdüm. Ona akort ettirdim. Bu vesileyle bunu çalıp söylemeye başladım.
Şimdi 1978 yılında öğrendiniz ve 2023 yılında Kültür Bakanlığı sanatçısı oldunuz.
Evet. Aynen.
Bu arada geçen süreçte yaşadığınız hiç ilginç anınız oldu mu?
İlginç anım oldu. Şimdi biz eskiden hayvanları otluğa salardık. Bağlar Mahallesi Havaalanı Caddesi'ndeyken onlar bomboştu. Şimdi her tarafta beton yığını oldu. Curayı alırdım. Curayı hem çalardım hem onu mal değneği olarak kullanırdım. Öyle Yolda da çalardım yani.
Yani hem cüra
Hayvan giderken hem zopa olarak hem de arkasına, hayvanların arkasında otlanırken çalıp söylerdim.
hem saz aleti olarak hem sopa olarak kullanıyordunuz.
<laughs> Aynen aynen.
Peki bu esnada bunu görüp de ya abim ne yapayım şunu çal bunu çal diye isteyen olmaz mıydı?
O zamanki o tenhaydı. Ben sadece hayvanlara çalardım. Kendim çalardım. Kendim söylerdim. O bana bir zevk veriyor.
Peki peşinden kapılıp da gelen oldu mu hiç?
Yok, öyle bir şey <laughs> olmadı.
Şimdi Süleyman abi sen şunu söyleyeyim ben. Hangi eserlere daha çok meyil verdin çalarken?
Ben duygusal eserlere, böyle aşk türkülerine, ondan sonra yöremizin gurbet havalarına, ya içimden gelerek sevdiğim türküleri hep çalıp, yani benim için yöre fark etmiyor. Yeter ki duygusal içten her türküyü çalıp söylemeye çalışıyorum.
Şimdi Süleyman abi siz Çavdır Kozağaçlı olarak Yörük kültürüne, Yörük yaşantısına sahip bir insansınız.
Evet.
Ben çoğu yerlerde Yörük kültüründe düğünleri şeyleri sordum. Bugün de sana ata tohumlarımızı soracağım. Eski tohumlarımız, eski domateslerimiz, biberlerimiz şu anda neden yok?
Valla eskiden bak ninem domatesi, ondan sonra şeyi salatalığı, bizde bir şey derler, hıyar derler.
Evet, hıyar, salata.
Bizim o yörede hıyar, salatalık, hıyar, bostan, artı bostan da derler. Onların şey sonu güzün, onların bir tanesini büyütürdü. Hepsinin tohumunu ayrı ayrı alır, kurutur, bir torbaya katar, yeni şeyde direkt dikerdi. Endeme denen bir şey var. Bir küçük torbaları önce dikerdi, sonra onu kaldırır, arıkları dikilirdi. Şimdi o yok. Şimdi İsrail'in tohumunu aldığın zaman yeni diktiğin zaman olmuyor. Adamlar öyle bir sistem uygulamışlar ki bizim tohumlardan üretmesinler diye. Ondan sonra şimdiki alınan tohumların içine bir de hastalık girip bu arada ilacını da satıyor.
Eskiden hayvanların beslenme durumunda yem olayları da farklı değil mi? Şimdiki gibi yapay değildi.
Evet, aynen aynen.
Mesela o zaman ne yapıyordunuz?
Şimdi biz o zaman hayvancada küspe vardı. Pancar küspesi. Ondan sonra pamuk kapçığı vardı. Ondan sonra kepek, en çok kepek vardı. Bunları karıştırarak yem yoktu. Tosunları beslerken son kesimine kadar arpa verilirdi.
Böyle bir yem falan yoktu yani.
Benim dikkatimi şu çekiyor. Eski zamanlarda yerli ırklar vardı. İnekler, hayvanlar. Şimdi ise Holstein, Simmental hep İtalya ırklar var. Arasında fark çok var mı?
Şimdiki hayvanlar çok hasta oluyor. Eskiden bu bir yerli hayvanlar biz sürekli kapalı tutardık. Ondan sonra bir yediği yemden midir, nedendir? Veteriner hekimler çok geliyor. Eskiden biz veteriner hekim getirmezdik ya. Hayvan hastalarını o kadar kapalı sistemde yapardık. Bir iğne kadar göz delik gördük bir kışın oraya hayvanın affedersin pisliğini kapatırdık.
Bir de eskiden biz özellikle yufka yapanlar hayvanların pisliğinden tezek yapar.
Tabii tezek tezek.
Onu yakardık. Ya sen yaptın mı?
Aynen, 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 aynen.
Ne yapardın o?
Annemgil, babamgil bu sesi tezek hayvanın yaş gübresini böyle şey yaparlardı. Kalbırla içine böyle tezek yaparlardı. Böyle geniş bir alana böyle kalbır şeyinde yuvarlak yaparlardı. O kuruduktan sonra kışın da yakılırdı o. Kışın zobada da yakılırdı.
Sivrisinek olayına da çözülmüş galiba değil mi o?
Ha, evet aynı bizim sivrisinek bilmezdik. Bu hiç kara sinek olurdu ahırlarda.
Tezek yaktığı zaman sivrisinek gelmezmiş.
Ha gelmez. Aynen. Aynen eskiler başkaydı ya. Her şey doğaldı ya.
Şimdi her yörenin kendine özgü oyunları var. Sen çocukken Kozağaç'ta ne oynuyordun?
Biz Kozağaç'ta şey oynardık. Ne diyor ona?
Çelik çomak.
Çelik çomak. Biz bir de taştan perli yapardık. Biz perli deriz. Boncuklarla arkadaş o zaman bizim bu koza ağacında ben küçüktüm çok. Küçük boncuk üterdik. Boncuk dikerdik. Onu böyle büyük yuvarlak taştan yapardık. Onu kendimiz yapardık bu perlileri. O bizim paralı sürtü güzel perli olurdu. Senin perli güzel, benim çocuklar arasında. Böyle güzel o zamanlar her şey doğaldı.
Peki evlilik yıllarınızda ya da evlenme dolaylarında ne gibi adetleriniz vardı sizin farklı bir kültür olarak? Mesela unduz tabii ki her yerde var ama sizde bir farklılığı var mıydı? Yani düğün esnasında neler yapılırdı Kozağaç düğünde?
Valla ben burada evlendim. Ben ne çocuk yaşta verdiler. Ailem bazı nedenlerden dolayı. Ne çocukluğumu yaşadım, ne gençliğimi yaşadım.
Ben o lise, ortaokul bitirdim, verdiler. Lise 2'ye yaşım da tutmadı. Şey yapmadılar. Nikah yapmadılar. Ben nikahsız olduğum için lise hayatıma devam ettim.
Şimdi Süleyman abi, her yörenin bir duayen sanatçısı var. Biliyorsun Kozağaç deyince akla Sabri Özdemir geliyor.
Evet.
Diyorsun ki ben Sabri Özdemir'den bu işi öğrendim. Ondan öğrendiğim o ilk günkü eseri bir çalabilir misin bize? O hatıra olarak.
Hayır, ben şeyden öğrendim. Ömer Ali amcadan öğrendim.
O zaman şöyle diyelim.
He.
Sizin, o da mı Kozağaçlı?
O da Kozağaçlı. Çok eski, yaşlı bir amcamızdı.
Biz yine şöyle diyelim Süleyman amca, ben şöyle yapalım başla.
Cura'yı ondan öğrendim.
Dur. Şöyle diyelim. Süleyman amca, her yörenin kendine özgü sanatçı duayenleri vardır. O yörenin duayenlerinden biri Ömer amcamız var demiştiniz az önce. Ondan öğrendiğin o ilk eseri bize bir çalabilir misiniz? O günün anısını.
Vallahi aklıma gelmiyor ama ne çalıp söyleyeyim.
Rastgele çal işte.
Gökte de yıldız 50'dir, 50'si de bellidir. Gökte de yıldız 50'dir, 50'si de bellidir. Sevdada çeken güzelin aman gelişinden bellidir. Sevda çeken güzelin aman gözlerinden bellidir.
Gökte de yıldız sayılmaz, çiğ yumurta soyulmaz. Gökte de yıldız sayılmaz, çiğ yumurta soyulmaz. Kendi de gelen güzelin aman cilvesine doyulmaz. Kendi de gelen güzelin aman cilvesine doyulmaz. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Ah neyleyim gönül gönül senin elinden. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı oy. Her zaman ağlarım, gülemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı. Ben bıktım usandım elin dilinden oy. Terk ettim sılayı, dönemem gayrı.
Gönül ben sırrına eremedim ki. Gönül ben sırrına eremedim ki. Gonca gonca güller deremedim ki oy. Gonca gonca güller deremedim ki. Arz eyledim yari göremedim ki oy. Aylar geçti yine göremem gayrı. Arz ederim yari göremedim ki oy. Aylar yıllar geçti göremem gayrı.
Peki, teşekkür ediyoruz efendim. Bugünkü bir sanatçımızın evine konuk olduk. Bakalım ilerleyen programlarda bizleri neler bekliyor. Hoşça ve dostça kalın efendim. Kalemşah TV Kültürün Sesi programının YouTube kanalımızdan bizleri takip ederek desteklerinizi bekliyoruz.